Videoya konu olması lazım artık video. Videoda hiç... Eğer bize vuramazsa büyük ihtimal parçalar bizi ya. Yemin et.
Niye yemin edeyim oğlum? Birazdan izle işte ya.
Sakın ha, akıllı değil. Zaten sahibi de akıllı değil.
Yanlış yaptığım şeyleri size doğru aktarmaya çalışıyorum. Ondan sonra ölü bulabilirsin.
O meşhur soruya geliyorum.
Allah! Allah! Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi Ghost'la gece yürüyüşüne çıktık. Bu gece yürüyüşü biraz daha agresif geçebilir çünkü şu an Yeşilköy'de normal insanlar yok. Bazen böyle tinerciler falan da geziyor.
Yalan söyleme lan, ne bıçağımız var gel.
Onun dışında sokak köpekleri falan daha agresif oluyorlar. Ondan geceleri çok çıkmıyorum. İki tarafta zarar görmesin diye.
Kapat ışıklarını.
Ya oğlum, floresan gibi bu. Ne oluyor amına koyayım?
Evet, telif yedik galiba şu an. Bir şey konuşabilir miyim artık?
Bir şey konuşabilir miyim artık?
Viagra önerisinde mi bulundu?
Bu. Supplemento.
Supplemento.
<laughs> Supplemento.
Şey, Hermano.
Benim dediğim supplemento.
Tamam, bu Hermano ne biliyor musun? Gerçek bir Meksikalı vurucu oluyorsun.
Siz siz olun, bu yolu denemeyin.
O nereye sıçıyor oğlum o?
İçiyorsun. Duvara sıçıyor herhalde ama.
İlk defa böyle bir şey görüyorum şu an. <laughs> Değişik değişik hareketler yapıyor. Çok gerildim şu an ha. Dur oğlum, yokuş aşağı hızlı olandan korkacaksın.
Supplemento'yu Ghost'a versek ne olur?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bize vuramazsa büyük ihtimal parçalar bizi ya. Zaten testosteron fazla hayvanda.
Geçen beni bu çimenlerde gezdirdin, boka basmışım, farkında değil mi? Ben de diyorum ki ev niye bok kokuyor?
<laughs> Şey, burası bir bok mu kokuyor?
Bir bok kokusu mu var?
Yemin et.
Niye yemin edeyim oğlum? Birazdan izle işte ya.
Biz bu çimden çıkalım bence ya.
Bence bu çimden çıkalım. Geçenki gibi bir şey yaşamak istemiyorum ben.
Burada kısa bir bilgi vereyim. Köpeklerinizi yağmur yağdıktan sonra elektrik direğine yanaştırmayın. Genel olarak elektrik direğine yanaştırmayın.
Köpek değil, insanlar da yanaşmasın anasını <laughs> satayım.
<laughs> Yani evet.
O nasıl bir şey? İnsanlar ki çocuklarınızı falan yanaştırmıyor mu? Diyor ki köpeklerinizi yanaştırmayın.
Ya şimdi ne bileyim, şu an köpek videosu çekiyoruz diye. Hayır, takip. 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 Hayır.
Niko şu an Ghost'ta.
Hayır. Kendi söndü değil mi?
Evet.
Takip, hayır. Hayır gel. Hayır. Ghost. Hayır. Şşt. Yavaş.
Otur de bakayım.
Diyeyim. Otur. Otur. Yat oraya. Yat oraya. Bekle orada. Buraya şey, buraya şey.
Şimdi mesela sen tasmayı bırakıp koşsan mesela bekler mi seni?
Bekle. Ananı sikeyim.
Büyük ırk sahiplendiğinde biri başına gelebilecekleri anlat mesela. Masrafı ne? Veteriner masrafı ne? Yemek masrafı ne? Mesela bu benden çok yiyordur yani. Şuna baksana. Benden sadece 20 kilo daha hafif yani.
Bunları anlatayım mı? Arkadaşlar yaklaşık masraflarından dolayı bir senedir veterinere götürmüyorum. <laughs> Ama şöyle bir şey, Ghost'un normal bir gitmesi bile şu anki ekonomik versiyonlarda 2,5 milyarın altından çıkmıyor.
Bir aylık yemek gideri ne kadar?
Mamadan mamaya değişiyor. Ghost'un yaklaşık 3-4 milyar civarında.
Ortalama 3-4 bin liralık mama yiyor bir ayda.
Sadece mama yemiyor ama işte Ghost. Ben mama...
Yani yanında evet et falan da veriyorsun. Sormamın amacı her gün sosyal medyada bunun gibi yüzlerce köpek görüyoruz. İşte sahiplendirme, işte 2 yaşında, 3 yaşında her neyse. Sokağa atılmış köpekler. Bunların sebebi o herhalde.
Ya şöyle bir şey var, bu vicdanla alakalı bir şey. İlla 2,5-3 milyarlık, 4 milyarlık veyahut da 1 milyarlık mama vermek zorunda değilsin. Ne bileyim, Ghost'un en sevdiği şey o kadar, hani mamaların dışında en sevdiği şey ekmek. Her türlü bakarsın yani. Sen ne yiyorsan ondan verirsin. Belki çok sağlıklı tüyleri olmaz ama bakabilirsin. Bu bence vicdanla alakalı olan bir şey. Hani bence ben Ghost'a baktığımda benim de param bitiyor ama dışarıdaki hayvanlara bakmaya devam. Ya bu gerçekten vicdanla alakalı bir şey.
Peki köpek nasıl eğitilmeli? Yani bir mesela şu ırk, ya benim birçok çevremde de bu ırktan, büyük ırklardan var.
Ya ben Ghost'a en
Doberman olsun, Pitbull olsun, Cane Corso'su olsun. Ama hiçbirinin yani çocukluk arkadaşlarım olmasına rağmen mesela yanına yaklaşamıyorum köpeklerin çünkü ısırma huyu var. Mesela Ghost'ta öyle bir şey yok.
Abi bunun nedenini anlatayım. Bunun nedeni, bak bu çok basit bir olay. Aldın hayvanı 2-3 aylık dışarı çıkartmaya başlayabildin aşılarını. Sen sorunu tekrar sor bence.
Şimdi diyorum ki benim çevremde de bir sürü böyle büyük ırklardan var. Doberman olsun, Pitbull olsun, Cane Corso'su olsun. Yani hepsi bir de benim çocukluk arkadaşım. Köpekler yani bir nevi onlarla birlikte benim elimde de büyüdü. Ama ben köpeklere böyle yetişkin düzeye geldikten sonra yaklaşamıyorum mesela. Sevmek istediğimde elimi kapmaya çalışıyor ya da yanına yaklaştırmıyor. Sanki hiç tanımamış gibi. Mesela köpeklerin duyusu çok kuvvetlidir normalde. Hani bir kokuyu bir daha asla unutmazlar ama aylarını yanında geçirdiğim köpekler bile mesela bana çok ters tepkiler verebiliyor. Bunun sebebi ne yani?
Bu olay ne abi biliyor musun? Mesela Ghost'ta erkek köpeğe örnek alacağım, sonra dişiyi de örnek vereceğim. En önemli şey 2 aylık dışarı çıkmaya başladıktan sonraki döneminde 12 ay 15 aylığa kadar senin her gün çıkartıp fazla insanın olduğu yere, fazla köpeğin olduğu yere götürmek zorundasın. Burada sosyallik katıyorsun. Her ortama sokmak zorundasın. Mesela benim yapmadığım şeylerden bir tanesi, ben kafede oturtturmadım Ghost'u. Nasıl oturacağını bilmiyorum. Dur. Dur. Biraz daha orman köpeği gibi düşün. Tarzan gibi. Özgür bir hayvan. Çocuğa, bebeğe karşı hareket bile etmez. Ondan sonra dişi köpeğe çok nazik, insana çok nazik. Hatta sevdiği insana nazik değil, bodozlama dalıyor.
Öyle bir sevgi. Ama şöyle bir şey var. Erkek köpek için söylüyorum. Erkek köpekte bir alfalık olayı olduğu için hani regli döneminde veyahut da ortada bir mama varsa erkek köpekle kavga etme ihtimali çok yüksek.
Sence bende tehdit edilecek bir model var mı lan?
Ama dişide bu biraz daha sönümlenebiliyor. Ama yapmayacak olan köpek de var. O biraz daha baskın olan karakteriyle alakalı. Ama işte diğer sosyalliklerle bunu aşağı indirgeyebiliyorsun. Ghost'ta olduğu gibi. Mesela bütün insanlara karşı mükemmel ama ileride mesela bir sokak köpeği gelirse ona bir hamlede bulunursa eğer saldırıya geçecektir.
Sen yokken mesela eve gelsem.
Seni tanıyor mu tanımıyor mu?
Tanıyor yani, şu anlık tanıyor beni.
Bitti. Hiçbir problem yok.
Olduğu bölgeyi koruma içgüdüsünü alır mı yoksa saldırır mı?
Almaz. Sen ama normal evden girilmeyecek bir pozisyondan girmeye çalışırsan o iş değişir.
Gene bir hırlaşma vakası ama artık tanıdılar Ghost'u büyük ihtimal.
Aynen. Son videodan sonra tanımışlar galiba.
Mesela ben sokakta gördüğüm çoğu köpek sahibine köpeğinizi sevebilir miyim dediğinde eğilerek sevebilirsin diyorlar.
Siktir git diyorum.
Mesela bunun sebebi ne? Niye eğilerek? Yani hani köpeğe bir itaat mi oluyor bu?
Köpeğe itaat değil. Sen ona aslında baktığın zaman hani bir guard köpeği ise veyahut da yüksek dozda alfa bir köpekse, hani baskın bir köpekse, alfa demeyeyim, baskın bir köpekse seni tehdit olarak algılamasın diye, hani senden bir zarar gelmeyeceğini onun seviyesine inmen amacıyla gerçekleşen bir durum ve ilk hamleyi ondan beklemen, ona bir güven sağlaman aslında bu olay. Ondan dolayı gerçekleşiyor.
Anladım.
Eğer sana birisi bu şekilde yaklaş diyorsa az çok köpekten anlıyordur. Onun köpeği mesela sevilebilir. Ama gel direkt laks diye sev diyen bir insana çok güvenmeyin. Köpekle alakalı bir bilgisi yoktur. Hani hayatı boyunca o köpek zaten ısırmamıştır ama ısırmayacağı anlamına da gelmiyor. Senden bir tehditkar bir koku almış olabilir. Tipini sevmemiş olabilir. Hayatı boyunca ısırmayan bir köpek senin o şekilde üstten yaklaşımından dolayı ısırabilir. Güzel konuştum bence.
Evet, oldu. Peki Ghost'la Marmaray'a binebilir misin?
Şöyle Ghost'la Marmaray'a ben binemem. <laughs> Yani
<laughs> Trenden mi korkuyor?
bak hayır, Ghost'la ben kafeye bile gidemiyorum. İşte bak benim de hatalarım var. Yani ben %100 doğru değilim. Hatta %80 bile doğru değilim. Yanlış yaptığım şeyleri size doğru aktarmaya çalışıyorum. Benim yaptığım hatalardan bir tanesi 2 aylıktan 15 aylığa kadar bir sosyalleştirme dönemim var dedim ya. Ben hiç kafeye gitmedim. Sadece normal köpek alanlarındaki insanlarla sosyalleşti veyahut da eve gelen misafirlerle sosyalleşti. Bizim eve çok misafir gelir. Ondan dolayı sosyalliğini aldı. Fakat bir kafeye gidip oturma adabını bilmiyor Ghost. Sıkılıyor, havlıyor.
Şu an Ghost bana diyor ki dur bir saniye amına koyayım bir havlayayım diyor.
Ben size şu bilgilendirmede en önemli şeyi, bilgiyi vereyim. Şu an neye dikkat ediyorum en önemli olarak. Abi bu tür hayvanlarda, büyük hayvanlarda mide dönmesine dikkat edin. Bunun hemen dipnotunu geçiyorum. Yemek yedikten sonra 2 saat köpeği hayatta dışarı çıkartma. Yoksa bir anda uyur. Ondan sonra ölü bulabilirsin. Yani bunun ne zaman olacağı belli değil. Onun dışında eklem destekleyici kullan. Bu kadar. Ben bunlara dikkat ediyorum şu an.
Bir şey diyecektim, senin yüzünden unuttum bak burada. Ne diyecektim?
Artık bir şey konuşabilir miyim ya? Üretici, hayır bırak. Gördün mü? Gördün mü alfalığı? Yerde kemik var. Hayır bırak. Hani işte bak bunları diyorum. Yeterli olan eğitim bu. Neyse konumuza geri dönelim. Gel gel. Gel şunu artık sev ya. Şunu artık sev.
Bak sen.
Bak videoya konu olması lazım artık video. Videoda hiçbir şey yoktu yahu.
Bana ne, benden mi geçineceksin sen?
Videoda hiçbir şey yok. Allah.
Bunu lan bak.
Allah. Tutamıyorum sanki ha. Gel gel sev. Oğlum, oğlum de.
Oğlum.
Ghostik de ghostik. Böyle yap. Elini uzat.
Ne diyor?
Ghostik.
Ne?
Ghostik.
Koşlik.
Oğlum, oğlum yap.
Oğlum oğlum. Hani bir bok yok ısıtıracağım ya. Hadi güle güle oğlum. Akıllı sen yüzünden akıllısın.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Düşüncelerini alabilir miyim?
Kimin hakkında?
Ghost hakkında.
Kim bunun?
He. Şu an çok tutamıyorum, dikkat et.
Ver.
Bana göre en tehlikeli.
Ver ben
Sakın ha, akıllı değil.
Ghost mu?
Zaten sahibi de akıllı değil. Birbirini bulmuşlar. İşleri güçleri benle. Sen akıllısın oğlum bak. Sana hayvan diyen kendi hayvan. Sen bir tanesin.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Seninle olan Ghost'un arada geçiyorum ya buraya, videoya koyuyorum. Onlar milyon üzerinde biliyor musun?
Benimle mi geç?
Evet yani buradan o seni tanıyabilirler.
Beni mi?
Evet.
Ama onun sayesinde.
Bir şey diyeceğim ama bu mesela insanlar ünlü olduğunda takipçiler ne yapıyormuş biliyor musun?
Ne yapıyor?
Aa Niko'nun videosunu da gördük falan filan, pat koydu, ne yapacaksın?
E artık bilmem neresine ne yaparım ya.
<laughs>
Allah o zamanki duruma bakar.
Seviyorum seni.
Ya, yıkan benim, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
İyi akşamlar abi.
Kendine iyi bak.
Güle güle dostum benim.
Şimdi herkesin merak ettiği, şu köpeği bir al, inek gibi çekiyor şunu, video çekemiyorum, al şunu.
Dur. Nasıl?
Herkesin merak ettiği, son zamanlarda medyada viral olan, sosyal medyayı karıştıran, hatta artık devletin bile araya girdiği o meşhur soruya geliyorum.
Heh. Gel buradan gidelim. Heh.
Sokak köpekleri hakkında ne düşünüyorsun? İnsanlara saldıran, çocukları parçalayan, yani hepsini Allah rahmet eylesin ölenlere.
Bunlar hakkında ne diyorsun? Sokak köpekleri gerçekten bu kadar fazla olmalı mı? Toplansınlar mı?
Abi şöyle, sokak köpek aslında bu devletle alakalı bir şey. Hepsini kısırlaştırıyorsun. E tamam, üremeyecekler. Ondan sonra arada 2-3 tane köpek çıkıyor. Onları da kısırlaştır. Bunun çok büyük denetimini arttır. Anladın mı? Denetimini çok yüksek seviyede yaparsa elbet köpek 5 sene sonra zaten bir sokak köpeğinin ömrü 5 sene olduğu için 5 sene sonra bu olaylar bitecek. Yani o aradan çıkan sokak köpeğini bul, çözümü sağla, kısırlaştır.
Yani toplamaya ve barınağa götürmeye karşı mısın sokak köpeklerini?
Demek ki bu devletle alakalı bir problem. Abi bak, bu 5 senelik bir süreç demek istediğim. Hepsini kısırlaştıracaksın, bitecek. Ama barınaklara gittiğinde bu köpekler birbirlerini yiyor, aç kalıyorlar. Hani bu bence bir zulüm. Ama kısırlaştırırsan, eğer denetli bir şekilde kısırlaştırırsan hepsini, bir süre sonra zaten sokakta köpek kalmayacak.
Niko'nun cevaplarından tatmin olduysanız lütfen yorumlarda yazın.
Öyle bir dedin ki tatmin olunmayacak bir cevapmış gibi söyledin.
Yani belki tatmin olmayan arkadaşlar vardır. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sizce köpek hayvanlara alınıp barınaklara götürülmeli mi? Yoksa ait oldukları yer sokaklarda devam mı etmeli?
Tamam, barınaklarda çok iyi bakılacaksa barınaklara götürsün. Ama bunun herhangi bir örneği var mı sence? Yok.
Yok.
Ne videolar gördük yani barınaklarda.
Yani devletin bunun hakkında bir çalışmasını da ben görmedim, duymadım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bence gayet güzel konulara değindik diye düşünüyorum. Bu konular hakkında yorumlarınızı lütfen tartışmak istiyorum sizinle. Çok sert cevaplarım olacak. <laughs> Evet, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Ça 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 ça.